Veda zamanı. Beyaz yakalılar, e, yalnız beyaz yakalılar değil aslında, hepimiz biliriz şamar oğlanlarını. Toplumun belki de birçok noktasında şamar oğlanı vardır. Şirketlerde de vardır. Çok düşündürücü ama vallahi vardır. Arada sırada birini yakalarlar ve onu şamar oğlanı yaparlar. Şirketlerde vardır, mahallelerde vardır. Hatta bazen ülkelerde vardır. Şamar oğlanları. Nereden gelir hiç merak ettiniz mi şamar oğlanı kelimesi? Şamar oğlanı. Aslında İngilizceden geliyor. Baya baya İngilizceden geliyor şamar oğlanı. Whipping boy. İlginç bir hikayesi var. on altı ve on yedinci yüzyıllarda feodal düzenin hakimiyeti sonucunda üst düzey İngiliz e, aristokratlarıyla alt kesimin arası baya baya açılmış. Öyle ki soylu kesim kendini halktan çok üstün görüyormuş. Onlarla herhangi bir yakın temas kurmaktan kaçınıyormuş. Yan yana bile gelmiyorlarmış. Dolayısıyla da saray mensubu ve asilzadenin çocuklarının halkın arasına karışıp onlarla aynı dersliklerde eğitim alması düşünülemezmiş bile. Ve de doğal olarak en iyi hoca ve alimler saraylara, şatolara, konaklara ve bu çocukların ayaklarına getirilirmiş. Ancak o dönem eğitim sırasında dayak ve cezalandırma çok yaygınmış. Çok enteresan. Hala bazı ülkelerde uygulandığını duyuyorum. Çok şaşırıyorum. Bu zamanda hala dayak inanılır gibi değil. Ancak bunu yöntemin soyluların üstünde kullanılması mümkün değil. İşte buna çözüm olarak ne yapmışlar biliyor musunuz? Alt tabakadan olan bir çocuk ders sırasında bu dayağı yemek üzere öğretmenin yanında bulunurmuş. Bu çocuk özellikle hiçbir şey öğrenmemesi için sağır çocuklar arasından seçilirmiş. Asilzade çocuğunun işlediği her hatada şamar ve sopayı bu gariban çocuklar yermiş anlayacağınız. Bazen düşünüyorum da dedemin sözü hep aklıma geliyor. Hayat değil insanlar kötü diye. Benden bu akşamlık bu kadar. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın.